Teşekkürler Miray. Miray Hasırcılar. Bu cumartesi sabahı yaptığımız küçük söyleşiye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ne güzel, harika. Ben de çok iyiyim, çok teşekkürler. Sevgili Miray, birazcık bize kendinden bahseder misin?
Adım Miray.
Hı hı.
9 yaşındayım. 4. sınıfa gidiyorum. Neler yapmayı severim? Piyano çalmayı çok severim. Sonra bazı karikatürler yapmayı, alfabete takılmayı tabii her çocuk gibi çok severim.
Değil mi? Kim sevmez?
Severim. Bir de yani tenis oynamayı severim.
Miray, piyano nereden çıktı? Müzik nereden çıktı? Biraz bahseder misin?
Ben 1. sınıfta, 1 ve 2'de daha pandemi yokken okulda bize melodika çaldırıyorlardı.
Hı.
Oradan biraz tecrübeliydim. 3. sınıfta da işte evde gene melodika çalıyordum.
Hı?
Daha sonra gitar çalmak istedim.
Tamam.
Fakat sonra yani piyanonun daha kolay olduğuna karar verdim. Çünkü zaten biraz tecrübeliydim melodikadan.
<laughs>
Piyanoyu da çok sevdim. Gitarı şu anda kafamdan çıkardım.
Şimdi sen burada bir piyano öğretmeniyle çalışıyorsun. Sevgili Helin Hoca ile, Helin Kar'la çalışıyorsun. Bir de Fatma Tuncer öğretmenle hocamızla çalışıyorsun. Onunla da kulak eğitim ve ritim atölyesi, teori dersi çalışıyorsun.
Yani evet.
Bu iki ders için düşüncelerin neler?
Helin öğretmen acayip güzel bir öğretmen. Bayağı okulda bir tane rehberlik öğretmeni vardı, ona benzetiyor. Onun kadar kibar bir öğretmendi.
Öyle.
Bayağı eğleniyorum çalarken <laughs> onunla. Fatma Hoca da eğlenceli. Yani ikisi de gayet iyi.
Onlar da aramızda kalsın. Müziği çok sevdiğini, çok disiplinli, çok ilgili olduğunu, hepsinden önemlisi çok pozitif karakterli biri olduğunu. İkisi de senin hakkında çok güzel şeyler söylediler. Peki Miray, Senin bir dolu arkadaşın var. Ve içlerinden birileri gelse dese ki yahu Miray sen bir süredir piyano çalışıyorsun. Ben de müzik çalışmak istiyorum ama kafam biraz karışık. Beni nasıl yönlendirebilirsin? Düşüncelerin nelerdir? Birazcık bana yardım eder misin dese eğer. Ona neler söylemek isterdin?
Aslında böyle bir şey gerçekten oldu. Ben de aynı sınıftan olan iki kişi piyano çalmayı hiç bilmiyor, sıfır. Bir tanesi Miray sen piyano çalıyorsun falan dedi. Ben de senin gittiğin kursa falan gelmek istiyorum dedi. Çünkü piyano öğrenmek istiyorum dedi.
Oo, ne güzel.
Bir tanesi de 9. sınıfta şu anda basit versiyonu çalıyor. Onlar işte bakıyorlardı notalara. İşte birbirlerine bağlanmış nota, evet 8 söyleyemedim.
Notalar, sekizlik notalar. Hı hı.
Onlar vardı, onlara nasıl çalacağını bilmiyorlardı. Bir notaya sığdırıyor gibi düşün falan, yani hızlı mı çalınıyor dedi.
Bir vuruş geliyor. Hı hı.
Ben de evet dedim.
Hı hı.
Birisi gelse çıksa nasıl çalınıyor bana biraz öğretir misin dese, yani önce onu biraz basit şeylerle do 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 sonra re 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 mi notaları bilmeyen birisine.
Tuşları. Hı hı.
Sonra işte ilk buraya başladığındaki notalardan birkaç tanesini veririm.
Hı hı. Peki, mutlaka piyanoyla mı başlamalı bir insan?
Biraz hangisine daha yetenek istekliyse onunla başlayabilir ama yani kolay bir şeyden başlayıp sonra zora giderim derse bence piyanodan başlayabilir.
İstekliyse. Hı hı. Hı hı. Bugün seninle yaptığımız bu küçük söyleşi için çok teşekkür ederim.
Bir şey.
İyi ki aramızdasın yavrum. Seni çok seviyoruz. Aramızda olman bizi çok mutlu ediyor.
Benim de.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
Görüşürüz.